Selamlar. C# ile veya .NET teknolojileriyle geliştirme yapıyorsanız yazdığınız kodun genellikle performansını ölçme ihtiyacınız olabilir. Bu gibi durumlar arkadaşlar bildiğiniz gibi genel olarak benchmarkdotnet kullanıyoruz, değil mi? Bir NuGet paketi olarak Visual Studio içerisinde kuruyoruz ve orada artık bizim işte içerisinde yazdığımız class'ların veya test class'ların veya metotların vesaire bunların performanslarını ölçebiliyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben daha küçük programlar için, yani daha C#'la yazdığım daha küçük boyuttaki kodlar için LINQPad kullanıyorum. LINQPad'in arkadaşlar son versiyonlarında, yani yaklaşık bildiğim kadarıyla LINQPad 6 versiyonundan sonra artık LINQPad içerisinde hem ücretsiz kullanıcılara hem de premium kullanıcılara ait bir yazdığınız kodun benchmark yapabilme özelliği geldi. Bunun için arkadaşlar burada ben default bir LINQPad programı açtım şu anda içerisinde. Burada bildiğiniz gibi işte sample'lar var, biliyorsunuz zaten bunun içerisinde. İşte burada LINQPad içerisinde default olarak LINQPad içerisinde gelen örnekler var. Bu bazı kod örnekleriyle o konuları anlayabiliyorsunuz ve o konularla ilgili örnekleri çözebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar işte LINQPad Tutorial Reference içerisinde Benchmarking Your Code şeklinde bir kısım var. Burada görüyorsunuz artık LINQPad içerisinde yazdığınız C# kodunu veya yazdığınız F# kodunu direkt benchmarklarını ölçebiliyorsunuz. Ben bunun içerisinde şöyle bir Zero Touch Program adında üçüncü olarak burada görebileceğiniz bir query'yi açacağım. Burada arkadaşlar bizim gördüğümüz gibi içerisinde bazı metotlar yazılmış ve bunların aslında işte C# programınızı, yazdığınız C# kodlarını nasıl benchmark yapabileceğinize dair ipuçları verilmiş. Burada içerisinde arkadaşlar bir işte default bir test string'i oluşturulmuş. İçerisinde bazı işte bu bildiğiniz gibi bütün harfleri içeren bir cümle. Bunun içerisinde işte bazı karakterler vesaire verilmiş. Ve bize arkadaşlar alt tarafta da işte 19, 20, 21 ve 22. satırlarda da 4 tane metot verilmiş. Bu metotlar arkadaşlar işte verilen string'i upper ve işte upper invariant, lower ya da lower invariant yapmamızı sağlayan çok basit 4 adet metodumuz var. Bu metotların arkadaşlar ben diyelim ki bir benchmarklarını ölçmek istiyorum. Yani benim işte burada verilen stringimin boyutuna göre veya herhangi bir şeyine göre dediğim gibi buradaki 4 adet metodumun ben benchmarklarını ölçmek istiyorum en temel sonuç olarak. Burada arkadaşlar LINQPad'in içerisinde dediğim gibi bu özellik hem premium kullanıcılara hem de ücretsiz olarak LINQPad'i kullansanız bile bu özellik LINQPad'in içerisinde geliyor. Bunun için arkadaşlar burada query içerisinde şöyle hemen yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi benchmark selected code veya CTRL Shift B kısa yollarıyla da bunu kullanabiliyorsunuz. Nasıl kullanabiliyorsunuz? Hemen şunu gösterelim. Burada 4 adet ben metodumu seçtim ve bu 4 adet metodumun da burada ben benchmarklarını ölçeceğim. Gelip yine burada query selected benchmark selected code diyebilirim veya direkt olarak da CTRL Shift B kısa yollarından ben bunların benchmarklarını ölçebilirim. Buraya bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir compiling mekanizması tabii önce çalışıyor. İşte bir executing kısım var ve daha sonra da önce pilotlama kısmı çalışıp ve daha sonra warm up, gördüğünüz gibi daha önce bunu benchmark metot videolarında da aslında konuşmuştuk. Onunla ilgili de 3 tane video var kanalda. O videoları da bu videonun Açıklama kısmına koyarım. Örneğin önce bir warm-up mekanizması çalışıyor, değil mi? Benim işte bilgisayarımın içerisinde doğru bir şekilde benchmarklarını ölçebilmek için işte bilgisayarımın önce, daha doğrusu önce programının release modunda çalışması lazım. İşte bilgisayarımın şarjının takılı olması lazım ve tam güç modunda çalıştırıyor olmam lazım ki benim gerçekten kodumun içerisinde doğru bir şekilde benchmark yaptığımı görebileyim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, örneğin to upper metodundan başlamış. İşte buradaki operasyon sayılarını görüyorsunuz. Burada workload'un işte ne kadar byte allocate ettiğini burada göreceğiz vesaire gibi bazı temel metrikleri burada içerisinde yapmış. Ve işte minimum ve maksimum olarak kaç nanosaniyede çalıştığını buradaki metodların vesaire. Buradaki işte burada bir graf oluşturuluyor. Daha sonra altında da arkadaşlar bazı özellikler belirtilmiş burada. İşte Benchmark Process Environment Information diye işte .NET 7.0.5'te çalıştırılıyor. İşte x64 işletim sisteminde ve JIT versiyonunda çalıştığı da burada belirtilmiş. Burada da işte bazı alt kısımda da aslında bazı hardware özellikleri bulunuyor. Şimdi arkadaşlar, burada dediğim gibi her bir metodu ben önce bir warm up şeklinde başlayıp daha sonra da içerisinde workload'lara göre burada çalışmasını bekleyeceğim. Ben videoyu ileriye saracağım. Burada 4 videoda aslında tamamlandığında tekrar geri geleceğim. Evet, benchmark'ım tamamlandı gördüğünüz gibi. Artık benim burada bu arada LINQPad direkt olarak optimizasyonları enabled etti. Ben benchmark'ı çalıştırdığım anda gördüğünüz gibi bütün LINQPad içerisindeki optimizasyonları doğru bir benchmark şeklinde tamamlayabilmek için bu süreci bütün optimizasyonları enabled ediyor otomatik olarak. Şimdi ben burada gördüğüm gibi arkadaşlar, bazı operasyonların kaç defa çağrıldığını vesaire gibi, işte burada minimum ve maksimum olarak ne kadar sürdüğünü, kaç nanosaniye sürdüğünü ve bunların ne kadar byte allocate ettiğini görebiliyorum. Ve burada arkadaşlar altta bazı dediğim gibi özellikler var. Ek olarak bizde bir benchmark.net logu da üretiyor içerisinde. Ben buraya tıkladığımda bana bir Visual Studio içerisinde aslında oluşturduğumuz kısımlar gibi aslında bir log dosyası da üretiyor burada LINQPad. Dediğim gibi daha önce bir işte pilotlama çalışmaları yapılıyor. Daha önce de zaten benchmark videolarında bahsetmiştim bu benchmark'ın mantığının nasıl çalıştığını. Dediğim gibi o videolara da videonun açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz. İşte bir warm up süreci var, bir ısınma süreci var. Direkt olarak kodunuzu çalıştırmıyor benchmark.net içerisinde. Önce bir warm up yapıyor ve ortalama seviyeleri alıp ondan sonra aslında bir kodunuzun gerçek çalışma mantığını o zaman tamamlıyor diyebilirim. İşte içerisinde burada bazı kısımlar vesaire vesaire verilmiş. Burada işte her bir çalışma için, her bir daha doğrusu çalıştırdığımız metod için bir warm up çalıştırılmış. Burada en alta geliyoruz, bizim gördüğümüz kısımda da aslında işte buradaki kısımlarda ne gibi sonuçlar oluşturulmuş, biraz onlara bakıyoruz. Yine burada klasik bildiğiniz gibi genellikle Visual Studio içerisinde konsol uygulamasında çıkan kısımlarda burada da bizde log dosyası üzerinde ne yapılmış ve her bir kolonun anlamı da aslında burada neler olduğunu bize belirtilmiş. İşte Gen 0, Gen 1 gibi kısımların da işte garbage collection Generation kısımlarının da aslında bir operasyonda ne kadar topladığına dair bir bilgiler de veriliyor burada. İşte allocated, işte buradaki ne kadar byte allocate ettiğini bu kısımların aslında burada görebiliyorsunuz. İşte ortalama olarak mean, error vesaire gibi kolonlarında burada nasıl anlamlandırıldığına dair bilgileri barındırıyor. İşte ortalama olarak ne kadar nanosaniyede sürmüş burada direkt olarak görebiliyorsunuz bütün metodlar içerisinde. Dediğim gibi arkadaşlar, burada aslında Visual Studio içerisinden de çok da fazla gördüğüm kadarıyla bir farklılığı yok. Dediğim gibi çok detaylı bir şekilde, aynı Visual Studio içerisinde gibi çok detaylı bir şekilde aslında burada bahsettiğimiz ve gördüğümüz gibi bütün logları, bütün kolonları ve bütün istediğimiz aslında değerleri burada oluşturuyor. Ek olarak arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şurada tutorial içerisinde de bu benchmarking your code kısmında da aslında burada da gördüğünüz gibi farklı bir şekilde de işte kodunuzu nasıl işte benchmark edebilirsiniz veya işte benchmark davranışını nasıl değiştirebilirsiniz şeklindeki gibi burada da çok güzel kod örnekleri var. LINQPad kullanıyorsanız özellikle bunları kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Hani bu şekilde buradaki tutorial'lar gerçekten çok öğretici oluyor LINQPad kullanıcılar için. Dediğim gibi daha ayrıntılı olarak da buradaki kodunuzun içerisinde benchmark kısımlarını nasıl yapabileceğiniz, işte optimize olmayan kodda nasıl benchmark yapabileceğiniz vesaire gibi burada çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, hani ben LINQPad'i genellikle daha küçük programlarım veya daha küçük kodlarım için kullanıyorum düzenli olarak. Fakat bu benchmark özelliğinin de bence LINQPad'e gelmesi çok harika olmuş. Artık kodumu çok kolay bir şekilde yazdığım veya işte kontrol etmek istediğim veya karşılaştırmak istediğim metodları direkt burada basit bir şekilde çalıştırıp bunları karşılaştırabiliyorum. Ve en güzelliği de arkadaşlar, dediğim gibi hem lisanslı kullanıcılarda, LINQPad kullanıcılarında hem de ücretsiz LINQPad kullanıcılarında bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, benim bu konuyla anlatacaklarım bu kadar. Belki LINQPad ile ilgili de ileride daha güzel videolar da çekebiliriz ama bu özellikle benchmark seviyesinde gayet hoş bir, kısa bir video oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.